Evet Zehra. Nereye gidiyoruz?
Saç kestim.
Zehra ile Zeynep'in bugün saçlarını kestireceğiz.
Kuaföre gidiyoruz artık.
Kuaföre gidiyoruz. Evet, saçlarını kestirelim. Neden kestiriyoruz? Yaz geliyor. Çok sıcak olacak.
Çünkü arkadaşlar.
Bir de daha sağlıklı uzaması. Ay, arkana bak!
Arkadaşlar.
Arkana bak! <laughs>
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar benim tek arabamın tekerlerimiz patladı artık.
Evet, az da arabanın tekeri patlıyordu gelirken. Hadi bakalım koşalım, saçlarımızı kestirelim, rahatlayalım.
Bir,
Daha güzel, daha sağlıklı uzayacaklar. Bir, iki, üç.
bir, iki,
<laughs> Saçlar gidecek değil mi? <laughs> Hazır mısın?
hazırım anne bu arada.
Çok uzadı saçlarınız değil mi? Nasıl olsa gene uzar. Evet, orada yıkanıyor. Burada da kestireceğiz.
Burada çiçekler var.
Evet, çok tatlıymış. Kuaför salonuna geldik ve saçlar gidecek. Neymiş o? Aa! <laughs> Geliyor. Zeynep'e. Zeynep.
Zeynep yavaş yavaş.
Yavaş anneciğim, düşeceksin.
Tamam gel orada.
Bana bak. Yavaş düşeceksin. Ters dönersin valla. Yavaş. Ters dönersin, ben sana söyleyeyim. Hazır mısın? Gidiyor saçların.
Çünkü yaşı daha küçük ya yenge. Kat verilmez bu saçları böyle. Ha böyle kal.
Hiç kımıldama Zehra.
Yenge bence şöyle alsak yeter.
Tamam.
Bu şekil.
Sadece anne. Şu kadar. Şuradan göster.
Çok güzel Zehra saçı.
Aynadan göreyim, şuradan.
Şu kadar. İyi mi? <laughs> Kımıldama. Dön arkanı. Hiç kımıldama, tamam mı?
Hazır mısın? Kesiyorum. Şöyle alıyorum yenge, iyi mi?
Gidiyor. Tamam.
Dur.
Hiç kımıldama. Gitti. Zehra gitti saçların.
Gıdıklanıyor musun?
Bir sürü saçın gitti.
Günaydın. Dur.
Hiç kımıldama. Hiç kımıldama. Kikirdeme.
Uy! Yaptım.
<laughs> Güzel oldu ama Zehra.
Artık bir şey kaldı.
Az kaldı evet, sonra Zeynep'inkine geçeceğiz. Beğendin mi? Bence güzel oldu.
Beğendim.
Güzel oldu. Zeynep! Zeynep!
Zeynep yavaş. Kızım ne yapıyorsun? Mesut'un da çok samimi. Biz de son zamanlar onunla beraberdik değil mi Mesut? Onunla beraber kalıyorduk biz. Dur kızım.
Nasıl, güzel mi? Ben çok sevdim.
Ben de.
Güzel oldu. Hemen uzayacak zaten.
Anne bak senin şeyin fotoğraf çok kötüydü.
Hatice ile
Evet. <laughs> Çok yakıştı Zehra.
E ben Hatice'yle şeyimiz yok bizim.
Çok güzel oldu. Bakalım Zeynep'inki nasıl olacak.
İşte mesela kafede falan.
Bakayım Zehra, dön bakayım şöyle. Dön dön dön.
gel.
Kısaldı. Dön. Dön dön dön. Çok güzel
Ayakta dur, tamam mı?
Teşekkür ettin mi Mesut amcana?
oldu. <laughs>
He?
Zeynep de yapsana ondan sonra.
Sen Zeynep de. Ay Zeynep'in şimdi saçına fön çekilince çok güzel olacak.
Evet.
Hazır mısın Zeynep?
Evet. <laughs>
İlk defa senin saçın bu kadar kısa olacak.
Anne delirmiş gibi.
<laughs> Sen çekilsene, senin işin bitti, ne geziyorsun?
<laughs>
Git de sallan şurada.
Döner. Hayır.
Hı. Şimdi
Ben Zeynep'e bakacağım. Anne bak, bu da benim arkadaşım.
Çekil kenara. Başlıyor Zeynep.
Bir.
<laughs>
Anne.
kenara çık.
Çek. Şöyle diyor. Çek. <laughs>
Şimdi gel bakayım şöyle bir adım geriye.
Birazcık selek yap.
Heh.
Tamam.
Birazcık selek yap. Babayı bismillah. Allah. Benim fındık gözüm.
Ha, anne Zeynep aynaya el sallıyor.
Şimdi Zeyno hiç kıpırdama, tamam mı?
Hiç kımıldama Zeynep.
Dümdüz dur böyle.
Hiç kımıldama, güzel olsun saçın. Kımıldarsan hayır bak kımıldama.
Öyle yap.
Yapma.
Hiç kımıldama.
Hangisi yapıyorum yine?
Aynısı evet boyu. İkiz gibi olsunlar iyice.
Anne.
Dur.
Hiç kımıldama Zeynep.
Başını oynatma.
Gidiyor. <laughs>
Gitti Zeynep gidiyor.
Ama dur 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 dur.
Zeynep kımıldama anneciğim.
Böyle kal.
Böyle de.
Zeynep de kımıldamadan <laughs> nasıl duracak?
Dur. Kaldır başını.
Kaldı.
Böyle. Biraz eğ, hafif. Ha böyle kal, tamam mı?
Gene bozdu. <laughs>
Ben Zeynep duruyor.
Kaldır kaldır kaldır.
Ya çekilsene.
Böyle kal.
Ya bana yap.
Videoyu bozuyorsun.
Ben bakıyorum. Benim
Gitti.
Şimdi aşağı bak bakayım.
Eğil. Kafanı eğ anneciğim. Öne doğru eğ.
aşağı bak.
Eğ eğ eğ.
Böyle kal.
Kimseye gidemiyor.
Kımıldama, eğ kafanı.
Elleme, kımıldasın da yamuk olsun.
<laughs>
Anne.
Kaldır. Heh.
Zeynep hiç umurunda olmaz.
Anne bir tane saçıma poşete koyar mısın?
Niye?
Çünkü hayır. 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 Hayır canım. Benim saçlarım gidiyor.
Gidiyor.
Bütün saçlarım.
Kızlar, saçlar kesildi. Bakın çok güzel oldular bence. Daha uzun bile bence daha kısa olmalıydı ama çok güzel oldular, rahatladınız değil mi?
Seti alalım.
Alalım. Zehra saçını kestirince daha büyük göründü gözüme şu an. <laughs> Zeynep çok güzel oldunuz. Hadi videoyu kapatacağım. Videomuzu kapatalım.
Anne A V M'ye gidelim.
Okul saatin geldi.
Anne okuldan sonra A V M'ye. Kanalımıza abone olmayı, zile basmayı ve like atmayı ve zile basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.